Gençlik Rüzgarı Çeşme'den esiyor. Profesör Doktor Mehmet Mahir Atasoy ile beraberiz. Yine çok merak ettiğim konular var. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi. Sizi böyle yazlık hoş hoş görünce de daha güzel oluyor yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle biraz keyfini çıkaralım değil mi? Hep böyle ofislerde zaten bilgi veriyoruz.
Evet.
Bu sefer hem biz dinlenelim hem de bilgilendirelim dedik. Böyle bir formata girdik. Sizin de hoşunuza gitmiştir diye düşünüyorum.
Benim de valla hoşuma gitti. Çok değişik oldu. Böyle bir ortamda daha önce böyle bir tıbbi içerikli bir program yapmamıştım.
<laughs> Biz bir ilkiz bu konuda da diyoruz.
<laughs> Bakalım. Evet.
Tiroid konusuna girmek istiyorum.
Tiroid.
Tiroid devamlı konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Tiroid diyoruz, nodül diyoruz, haşimato diyoruz. Ondan sonra tiroid kanseri diyoruz. Ama nedir tiroid? E, tiroid olduğunu nasıl anlarız? Tiroid hastasıyım diyoruz mesela.
Hmm. Evet.
Nasıl anlaşılıyor?
Şöyle konuşalım. Şimdi tiroid hastalıklarının aslında iki tane ana branşı var. Bir tanesi tiroidin az çalıştığı hastalıklar, bir tanesi tiroidin çok çalıştığı hastalıklar olarak değerlendirilir. Çok çalıştığı hastalıklar Graves dediğimiz çok nadir, nispeten az görülen hastalıklar ama onların tedavisi çok daha zor. Gözlerde belirginleşme yapıyor ve ilaçları çok e, yan etkileri olan ilaçlar bizim için sıkıntılı.
Evet.
Ama tiroidin az çalıştığı hastalıklar grubunda genellikle Hashimoto dediğimiz hastalık o grupta olabiliyor. Ya da nodüller bütün tiroidi kaplayıp tiroidi ciddi bir şekilde ameliyatla alınacak hale getirebiliyor. Böylelikle tiroid alındıktan sonra da yine tiroidin az çalıştığı bir durumla karşılaşıyoruz.
Arada bir şey soracağım. Şimdi az çalışıyor, çok çalışıyor. Bazıları mesela diyor ki kilo veremiyorum, işte haşimato hastasıyım diyor. Şimdi tiroid az çalıştığı zaman mı, çok çalıştığı zaman mı bununla kilo alıp vermenin bir ilgisini bir söyler misiniz?
Evet, söyleyeyim.
Ya ben halk dilinde soracağım çünkü e, evet
Tamam, çok güzel. Herkesin kafasındaki soru işaretlerinden biri bu. Tiroid çok çalışıyorsa ne yazık ki o zaman kilo almak çok zordur ve kilo verirler. Tiroidi çok çalışan hastalar ama avantajlı gibi durmasın, kalbi yorar, kemikleri eritir.
avantajlı gibi durdu bana. <laughs> Hocam. Yorar. Ha, tamam.
Yani bir sürü de dezavantajı var. Ama kilo konusunda dezavantajlı olan grup kilo e, alan ve kilo veremeyen grup tiroidin az çalıştığı grup. İşte Hashimoto hastalığında aslında sıkıntı şu. İlk başlarda farklı dengesizlikler oluyor ama sonrasında Hashimoto hastalığının neticesinde tiroid dokusu hacimsel olarak azaldığı için vücudun bağışıklık sistemi tiroid dokusunda ciddi bir harabiyet oluşturduğu için tiroid hormonu yetersiz kalıyor. Hmm. Tiroid hormonu yetersiz olunca biz nasıl anlarız? Bir, cilt kuruluğu, saçlarda dökülme, yorgunluk, kilo e, verememe, kabızlık, depresyon. Özellikle bu tür bulgular, şimdi diyeceksiniz ki bunları saydığınız şeyler birçok insanda var.
Birçok insanda var diyeceğim.
Gerçekten tiroid hastalığı da, yani bu Hashimoto tiroid birçok insanda da var.
Birçok insanda da var mı? Farkında mı değiller?
Farkında değiller. Yani şöyle söyleyeyim, bu şikayetler üst üste varsa ve genellikle gidiyorlar tiroidimde bir şey yok dedi doktor diyorlar ama genellikle bakılan şeyler T üç, T dört, T S H gibi bazı basic şeyler.
E nasıl anlayacaklar hocam? Sadece kan değerleri mi?
Bazı basic değerlere bakılıyor. Orada anti-T P O ve anti-T G gibi bazı antikorlar detaylı olarak bakıldığında sizin Hashimoto olduğunuz anlaşılıyor. Şimdi diyeceksiniz ki e, doktorlar niye o zaman Hashimoto için bunlara bakmıyorlar? Çünkü standart tıp uygulamasında hormonlarınızı bozmadığı sürece Hashimoto'nun bir tedavisi yok.
Hocam bir şey soracağım. Bir de görün, ben mesela tiroidden şüphelenilmiş check-up yaptığımda şey görüntüleme de istemişlerdi. Şu bölgeden istemişlerdi.
Ultrason. Evet. Ondan da bahsedeyim. Ama şu cümlem yarım kalmasın. İnsanlar şunu özellikle Hı. akıllarına yazmalarını istiyorum. Standart tıpta Hashimoto'nun tedavisi yok diyoruz. Eğer ki e, hormonlarında bir problem yok. Senin bu bahsettiğin cilt kurulukların, saç dökülmelerin, kilo verememelerin, işte diğer şeylerin kabızlığı, bunlar bizim çok önemli bir hastalık değil deyip gönderiliyorlarsa ısrarla Hashimoto yönünden o antikorlarına baktırmaları lazım. Çünkü biz fonksiyonel tıp bakış açısıyla baktığımız zaman ciddi anlamda inflamasyonla mücadele etmek ve antikorları azaltmakla ilgili yapabileceğimiz işlemler var. Yani burada tiroide uygulanan lazerlerden tutun antioksidan serumlara kadar, aynı zamanda da beslenmesini, inflamasyonunu azaltacak bir hayat tarzına geçirmek gibi.
Hmm. Yani hastaya ilacı basmadan önce, yani değil mi? İla, yani sen Hashimoto hastasısın demeden önce onu engelleyecek ön tedaviler mi diyoruz bunların bazılarına?
Biraz şöyle anlatayım. Aslında kişi Hashimoto hastası fakat standart tıpta tedavisi olmadığı için ona deniyor ki seni takip edeceğiz. Bu takip edeceğiz dediğimiz dönemde kişinin tiroid dokusu bağışıklık sistemi tarafından iyice harap ediliyor, ediliyor, ediliyor ve sonra ilaç kullanmak zorunda kalıyor.
Ha. Bunu biz çünkü konuşmuştuk daha önce de.
Evet. Bu ilaç kullanmak zorunda kalacağı aşamaya gelmeden yapacağımız şeyleri yapmak, o tiroid dokusunu bahsettiğiniz ultrasonda, özellikle ultrasonda tiroid dokusunda inanılmaz bir savaş alanı görüyoruz. O savaş, hatta biz özellikle o savaş alanının olduğu yerlere cilt, e, ciltten uygulanan lazeri yapıyoruz ki o inflamasyon baskılansın, tiroid dokusuna saldırı dursun. Bu çok önemli. Bunu, bu bir bütün tiroidi kaplayan bir tiroidit, yani tiroid iltihaplanması ile ilgili bir konu. Demin dediğim gibi tiroidi çok çalıştıran durumlar, az çalıştıran durumlar var. Bir de tiroidin çalışmasıyla ilgili olmayıp nodüller var, kitleler.
O nodül nedir peki? İyi huylu, kötü huylu şeyler konuşulan bir konu.
Evet, ya yumru gibi düşünün. Tiroidin içerisinde bu yumrular bir santimden küçükse çok önemsemiyoruz.
Yumru gibi.
Çok da gerçekten şekli çok aşırı şüpheli değilse çok da müdahale etmiyoruz. Toplumda da yüzde elliye yakın bir santimden küçük nodül olur. Yani ay bende de nodül var ne yapacağım diye paniklemeye gerek yok. Ama bir santimi aşan nodüllere geldiğimiz zaman o zaman biyopsi gerekebiliyor. Biyopsiden de genellikle buradan bunu söyleyelim, korkmasınlar. Biyopsi birkaç saniye sürüyor. Yanımızdaki patolog meslektaşımız mikroskop altında hemen inceliyor. Anında cevabını söyleyebiliyoruz, tanısını ve kişi rahatlayabiliyor. Eğer iyi huyluysa ameliyatsız olarak yine tedavi edilebilir bu nodüller. Eğer kötü huyluysa ve çok küçükse yine ameliyatsız olarak kriyoablasyon dediğimiz yöntemle tedavi edilebiliyor. Bunlar hep yeni tedaviler. Eskiden kötü huylu bir tiroid için e, ameliyatsız bir tedaviden hiç bahsetmiyorduk ama bilgi birikimi artık bize şunu söylüyor. Çok küçük bir tiroid kanseri kesinlikle biz ameliyatsız tedavisini öneriyoruz ve kriyoablasyon, yani eksi yüz seksen dereceye getirdiğimiz buz tedavileri var. Bu tedaviler gerçekten o tiroid kanserinin etrafındaki bir santimlik sağlıklı alanla birlikte buz haline getiriyor ve ameliyatsız olarak o bölgenin kurutulması başarılıyor.
Şimdi ameliyat olduğunda acısı, ağrısı, işte mikroplar, bir sürü şey var yani faktörü.
Şöyle,
Ama mesela bu tedavide ağrısı, acısı nasıl?
şöyle bu zaten buz haline getirmenin en büyük esprisi hiç ağrısız olması, lokal anestezik etkisi. Ama ameliyatla ilgili bir, bir kere genç hanımlar için söyleyeyim. Şurada şöyle bir izle ömrünüz boyunca gezmeniz hoş bir şey değil.
Evet.
İki, ses tellerine verilebilecek olası zararlar.
Üç, özellikle tiroid ameliyatından sonra tiroidinizin tamamı alındığı için ciddi anlamda ilaç bağımlısı hale geliyorsunuz. Devamlı tiroid ilacı kullanmanız gerekiyor. Onun bir anksiyetesi, onun bir sıkıntısı var. Bunların hiçbirini yaşamıyorsunuz diğer tedavide. Sonuçta e, kanserli olan yer diyelim ki bir e, küçük e, ceviz, şey fındık kadar bir yer. Siz ceviz kadar bir alanı tamamen eksi yüz seksen derecede buz haline getirip orayı kuruttuğunuzda konu kapanmış oluyor.
Hı hı.
Tiroid kanserlerinde gerçekten yani bu kriyoablasyon dediğimiz tedavi çok başarılı.
Hocam zaten aslında fonksiyonel tıpta hep konuştuğumuz, haftalardır konuştuğumuz şeyin temelinde şu var. İnsanlar hasta olduktan sonra çare arıyorlar ama sizin aslında söylediğiniz şey en doğrusu. Kendin kaliteli, sağlıklı yaşam, gerekli testler, bir dizi testler var. Bunlar yapılıp ona göre beslenmesi şeyi bir bütün olarak her türlü ele alındığında sizden dinlemek istiyorum bunu.
Evet. Evet, evet. Çok daha. Şöyle söyleyeyim.
Fonksiyonel tıbbın tekrar altını çizmek istiyorum. Ne kadar faydalı.
Şimdi tiroid hastası normal şartlar altında standart bir uygulamada hekime gittiğinde istenen tek tetkik T S H, eğer çok detaylı istenecekse bir de T dört isteniyor. Bizde ise hücre içi çinkosu, magnezyumu, demir depolarının durumu, aynı zamanda glutenle olan ilişkileri, glutene verdiği tepkilerle ilgili antikorları ve gerçekten T üç, T dört, T S H'ın dışında anti-T P O'su, anti-T G'si, reverse T üç, bunları sayıyorum, bilen belki meslektaşlarımız da izliyor sonuçta diye.
Olsun en azından tabii ki.
Evet, total T üç, reverse T üç gibi tahlilleri, yani yaklaşık yirmi tane tahlili bütünsel olarak değerlendirmek için istiyoruz. Tiroid sadece burayla ibaret değil. Sadece T S H'te, T dört'te de tam kararı vereceğimiz bir durum değil. Dolayısıyla bütünsel bakış açısı burada çok önemli. Şimdi biz fonksiyonel tıp bakış açısı şu diye düşünün. Bir, koruyucu hekimlik ve önleyici tıp. İkincisi, bu noktayı aştıysak en minimum hastaya zarar vereceğimiz tedaviler. Mümkünse ameliyatsız tedaviler. Hatta ilaçsız yapılabilecek bazı takviyelerle ve beslenme, hayat tarzı yapılacak takviyeler. Sonrasında da ameliyatsız tedaviler. Ben hayatımdaki pratiğimi buna endekslemiş durumdayım. Koruyucu hekimlik, mümkünse en az yan etkili ilaçsız tedavi. O da mümkün değilse ameliyatsız tedavilerle bu işi neticelendirmeye çalışıyorum.
Hocam valla ne güzel konuşuyorsunuz aslında. Yani benim de mesela hamile kalırken de bunlara da gireriz bir, e, bir hafta. E, en çok güvendiğim alan bu anlamda vücudu bir şekilde bütünsel bakıp iyileştirip ondan sonra bir şeylere gitmek. Yoksa parça parça aldığında vücut bir bütün yani.
Evet.
Her şey birbiriyle akışta işliyor.
Evet, evet. Özellikle tüp bebek tedavilerinden önce, o hormonların ve diğer şeyin alınmasından önce vücudun otoimmünite anlamında, inflamasyon anlamında son derece güzel bir noktaya getirilmesi, çok hazırlanması lazım.
Yani hazırlanması lazım.
Yani nasıl toprağı hazırlıyorsunuz?
Hazırlanması lazım.
Toprağı hazırlamıyorsunuz.
Değil mi? Ekmeden önce.
Evet, ekmeden önce aynı şey. O zaten vücudun hamile kalamamasının temel sebeplerinden bir tanesi toprağın hazır olmaması. Siz toprak hazır olmadan üst üste bir şeyler yaptığınız zaman bu sefer o moral bozukluğu, psikolojik yük, ekonomik yük, başka şeyler ortaya çıkıyor.
Deniyorsunuz bir de daha çok zarar görüyor yani. Tabii. Aynen öyle. Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.